Hoş geldiniz programımıza Ferhat Bey. Öncelikle nasılsınız?
Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz güzel sohbetlerinizle, enerjilerinizle ve güler yüzlülüğünüzle çok güzel hissediyoruz kendimizi. Öncelik olarak çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ferhat Bey, buranın spesifik bir hikayesi var aslında. Sizler farklı bir konsept yarattınız. Yani işletmeye şöyle bir baktığımız zaman bir kafe restoran görüyoruz. Ama hikayemiz çok daha farklı oluyor. Bu noktada faaliyet alanlarımıza değinmeden önce sizleri kısaca tanıyalım mı?
Tabii ki. Ferhat Apaydın, Adanalıyım. 22 yıldır Niğde'deyim. Aslında RUBATO Cafe Restoran oğlumun. Ben de buraya takılıyorum. Onlara elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Niğde çok güzel bir yer. Niğde'nin tarihine bakacak olursak milattan önce 7000'li yıllara kadar dayanıyor. Önceki adı, antik dönemdeki adı Naita Krallığı.
Naita Krallığı.
Evet, krallığı. Niğde'nin zaten sloganı Medeniyetler Şehri, Niğde. Biz de buraya başladığımızda her şey aşktan diye başladık. Kafe olarak sıcak içecekler, dünya kahveleri, milkshake, ice içecekler, her şey var.
Ice latte, ice mocha.
Mocha aynen, white chocolate, dondurmalar, hakiki Maraş dondurması.
Evet.
Her türlü içecek, yiyecek var. Restoran kısmımızda pizzamız var, burgerlarımız var. Serpme kahvaltılarımız var.
Ferhat Bey, son olarak izleyenlerimize buradan neler söylemek istiyoruz?
Kısaca her şey aşktan.